Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine genel açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumları destek olarak kanalın devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ee, umarım beğenilerle karşılık veren, kanala katkı sağlayan arkadaşlarımız bunun karşılığını evrenden kat kat alırlar, güzel ve pozitif bir şekilde geri dönüş olarak. Şimdi yine iki tane yardımcı deste kullanacağım. E, isminizi yanlış söylersem lütfen sevgili Oğlak Burçları e, ona takılmayın. Başlık her zaman için doğru olandır. Oğlak yazıyorsa Oğlak'tır. Çok hoşunuza gitmeyecek şeyler çıktığında da bunu bir tavsiye niteliğinde belki de algılamanız sizin için çok daha iyi olacaktır ama tabii ki dinleyip e, dinlemek isteyip istemek size kalmış bir şey. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartınıza bakacak olursak küçük şeyler neymiş? Küçük şeylerle ilgilenin kartıyla kılıç beşlisi kartı. Şimdi önümüzdeki günler için e, açıkçası bir takım kendini ego mücadeleleri içerisinde bulabilirsin ve bu enerjiyi genel manasında da açıkçası görüyorum arkadaşlar. Yani bir şekilde içinde bulunmak istemediğin ya da mecburen bulunmak zorunda olduğun e, durumlar içerisinde kendini bulabilirsin. Ama şimdi ilk kartımıza bakacak olursak da bir e, kılıç beşlisi kartıyla e, tartışmalı bir ortam, ego, gurur, e, savaşı ne olursa olsun kazanma ihtiyacı gibi enerjiler hayatında etkili olacak. Ama önce bir tane daha kartımızı seçelim. Onun eşliğinde ilerleyelim arkadaşlar. Kupa üçlüsü. Ben şöyle düşünüyorum sevgili Oğlak burçları. Önümüzdeki günlerde özellikle arkadaş grubun olabilir, akrabalar olabilir ama aslında değer verdiğin ya da içinde bulunmayı istediğin kişiler ve bu kişilerle birazcık araya e, gurur, ego, e, yani yanlış anlamalar, ön yargılar girebilir gibi gözüküyor. Bu enerjinin şunlardan farklı olduğunu düşünüyorum. Başka bir senaryo ile ilgili olduğunu düşünüyorum. E, fakat önümüzdeki günlerde, yani şöyle söyleyeyim, küçük ayrıntı, küçük şeylerle ilgilenmek. Yani ya aslında böyle oldu, tamam bu hale geldik ama işte atıyorum uyurken benim üstümü örtmüştü. Mesela işte zor zamanında aslında kimse yanımda yokken o bana yardım etmişti. Hayatta böyle aslında önemsiz gibi gözüken ama küçük ayrıntıları daha sonrasında düşünmekle birlikte karşılıklı arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bu ego mücadelesinden bir çıkış ve barış durumu gerçekleşebilir gibi gözüküyor. Yani e, nasıl söyleyebilirim? Evet, şu anda anlaşamıyoruz, uzlaşamıyoruz şu X kişisiyle ama e, burada aslında şunu demek istemişti. Çok ayrıntı gibiydi. Aslında o zaman gözümden kaçtı ama durum böyleydi şeklinde. Anlatabiliyor muyum? Daha böyle gizli saklı kalmış gerçekler, gizli saklı kalmış nüansları, nüanslarla ilgili tabiri caizse bir uyanışla birlikte şu ego mücadelesinin ne kadar gereksiz olduğu, ne kadar aslında uzun sürmemesiyle ilgili bir takım karşılıklı çıkarımlar söz konusu olabilir. Ve bu ilişkinin, bu kimin her kimle yaşıyorsunuz, kimlerle yaşıyorsanız biraz böyle bir bu kavga vesaire durumundan çıkıp işte uzlaşma, barış, orta yolu bulabilme gibi bir duruma doğru evrilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama evet, belki de bu kılıç beşlisi enerjisi birazcık daha sizi oyalayabilir. Evet, belki can sıkıcı olabilir ama sonunda sanki böyle bir mutlu enerji gözüküyor sevgili Oğlak burçları.
İkinci kartımıza bakacak olursak Kutsal Ruh arkanızda kartıyla Kupa Kraliçesi kartı ki ben buradaki kutsal ruhun bizzat bu Kupa Kraliçesi'nin kendisi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Su grubundan dişil ve olgun bir enerji önümüzdeki günlerde size çok büyük destek olacak gibi gözüküyor. Siz belki de bunun farkındasınız ya da değilsiniz ama hani şey derler ya, hani atıyorum işte bir anne çocuğu kaç yaşına gelirse gelsin hala onu korumak, kollamak ister de derler ya, farkında çocuk olsun ya da olmasın. İşte sanki öyle bir enerji önümüzdeki günlerde hayatınızda etkili olacak gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Bakalım sizi destekleyecek, arka çıkacak sanki, destek çıkacak. Çok güzel. Büyük Arkana Yıldız kartı ile beraber arkadaşlar. Şu su grubundan eril ve pardon dişil ve yüksek enerji her kimse, kadın erkek demiyorum. Bu kutsal ruh sizin bir duanızı ve dileğinizi gerçekleşmenizi sağlayacak. Örnek veriyorum, rahatsızlığı olan arkadaşlarımız varsa, zorlu bir süreçten geçiyorsa gerek fiziksel gerek e, ruhsal, orada bir arka çıkma, iyileşme süre, iyileşmenizi sağlama, anlatabiliyor muyum? Yani gerek ruhsal gerek fiziksel olarak bu kişi e, bir duanıza ve dileğinize ulaşmanızı, iyileşmenizi, iyi bir alana çıkmanızı, korunmanızı sanki sağlayacak gibi gözüküyor. Bu yıldız enerjisine ulaşmanızı sağlayacak size verdiği destekle beraber sevgili Oğlak burçları. Güzel. Üçüncü kartımızda şimdi önümüzdeki günler birazcık ilişkiler konusunda bir kişiye karşı olabileceği gibi bu birden fazla kişiye karşı olabilir. Ee, sert yine bakın birazcık dedim ya, bu, bu açılımda arkadaşlar kendinizi isteseniz de istemeseniz de sanki önümüzdeki günlerde bu tarz enerjilerin içinde bulacaksınız sevgili Oğlak burçları. Yani e, ser, ya daha soğuk, mesafeli, yumuşaklıktan uzak, sert sözler, duygusuz enerjiler, duvar örmeler, bu tarz enerjiler sanki etkili yine hayatınızdaki biri ya da birileriyle ilgili. Ama yine de tekrar bakalım buna da. Çünkü çok e, şey çıktı kartlarınız. Şimdi buraya da geleceğim, orada da göreceksiniz arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi negatif gibi gözüken şeyleri belki de bundan bir öğüt alarak pozitife çevirme olasılığı sizin elinizde. Ama enerji neyse onu yorumluyorum ben. Açık gelmediği zaman almıyorum. Büyük Arkana İmparator kartı. Yani bir konuya belki de bir duruma karşı da olabilir arkadaşlar. Bu hani bir duruma karşı ön yargılı yaklaşmak manasında da olabilir. Birçoğunuz için bir kişiye karşı olabilir ama önümüzdeki günler biraz böyle otoriter, disiplinli, e, ama bu otoriteyi koruyacağım derken belki zaman zaman kırıcı, Ya da zaman zaman ilişkiyi iyice soğutucu bir enerjinin söz konusu olabilir arkadaşlar. O yüzden kartlar şimdiden size biraz daha yumuşak olmanız konusunda kimse artık bu kişi açıkçası şimdiden bir öneri niteliğinde tavsiye, bir tavsiyede bulunuyor, uyarı niteliğinde arkadaşlar. Bakın hem İmparator Büyük Arkana kontroldür, Kılıç Kraliçesi zaten soğuk, mesafelidir. Bir de üstüne üstlük bu iki kart yumuşak yaklaşım kartı ile birlikte çıkmış. Dolayısıyla biri ya da birilerine karşı önümüzdeki günlerde belki de ister istemez, belki e, kazık yemekten korktuğunuz için, incinmekten korktuğunuz için, kendini koruma altına almak istediğiniz için olabilir. Ama hangi sebepten olursa olsun biraz ipin ucu kaçabilir arkadaşlar. Yani dolayısıyla şimdiden e, bu ilişkiyle ilgili birazcık e, yumuşak başlı olmanız konusunda kartlar size bir tavsiyede bulunuyor. Sosyal ilişkilerinizle, ikili ilişkilerinizle ilgili sevgili arkadaşlar. Bakın buradaki sert bir başka birine davranıp şurada başka biriyle ego yaşayabilirsiniz. Kiminiz için hepsi aynı kişilerle ilgili olabilir ama genel enerjimiz bu yolda ilerliyor açıkçası. Ya bunlar ayrı ayrı kişilerle ayrı ayrı egolar, çatışmalar ya da evet tek kişi ya da aynı grupla ama birbirinin devamı enerjiler. Bu arada bunlar arasında bir zaman sıralaması yok biliyorsunuz. Şimdi dördüncü kartımızda da bakın yine kavga kartı çıktı arkadaşlar. Kavga ve çatışma kartı çıktı. Şimdi elçiye zeval olmaz. Önüme ne çıkıyorsa onu yorumluyorum. Ve değnek sekizlisi. Yani gerçekten ee, böyle bir çatışmalar, uzlaşamama, anlaşamama, birinin ak dediğine diğerinin kara demesi gibi gibi yine diyaloglar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Belki de çoktan zaten bu diyaloğu yaşayanlarınız olabilir. O yüzden nasıl bir gelişme olacak ya da neyi başlamış bir enerji mi yoksa başlayacak bir enerji mi? Ona bir bakalım. Çünkü bazıları zaten bu kavga ortamı içerisinde olabilirsiniz ve önümüzdeki günlerde onunla ilgili bir gelişme olabilir, iyi ya da kötü. Kimileriniz daha başlamamıştır ve önümüzdeki günlerde kendinizi böyle bir süreçte bulabilirsiniz. Değnek dokuzu, evet. Baş, yani ister şimdi baş, sıcağı sıcağına zaten yaşıyor olun, ister önümüzdeki günlerde başlayacak olsun arkadaşlar. Kendinizi bu kavgacı, hırçın, bir takım durumlar, olaylar ya da uzlaşmacı, ol, uzlaşma olmayan e, bir takım fikir çatışmalarına karşı kendinizi değnek dokuzu kartıyla savunma ihtiyacı içerisinde hissedebilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Yani dediğim gibi hakkınızı korumaya çalışma, yenilmemeye çalışma, düşmemeye çalışma, e, uzlaşamama ama bir türlü e, gibi sanki bir süreç sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Bakın işte şu konu şunlardan bağımsız olabilir dedim ya, beş tane ayrı kişiyle, kişilerle ayrı egolar, kavgalar, tartışmalar içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Kiminiz için de aynı enerjinin e, devamlayıcısı, tamamlayıcısı niteliğinde olabilir.
Enteresan, böyle bir şey var üstünüzde. İnşallah olmaz tabii ki. Sondan bir önceki kartımız arkadaşlar. Bakın burada da aslında e, bir noktada yine benzer bir enerji, tam olarak olmasa bile. Kritik kartı, yani eleştiri kartı ile beraber kupa beşlisi kartı ve bakın burada hani suçlayıcı bir şekilde bir parmakla gösterme durumu söz konusu. Hemen buna bir kart seçelim. Allah Allah. Allah Allah diyorum yani. Bakın değnek yedilisiyle eleştiri kartı arkadaşlar. Suçlama, inat, direnme, uzlaşamama, yine tartışma. Böyle bir süreç ve bu süreçle ilgili bir kupa beşlisi kartı. Yani hayal kırıklığına açıkçası uğrama kartı arkadaşlar. Yani inanın güzel şeyler söylemek isterdim. Belki yanılıyorum. Belki bunların çok tersini yaşayacaksınız. Süper şeyler yaşayacaksınız. Ya da bunları şimdi görüp önlemini alacaksınız belki ama e, böyle bir kupa beşlisi enerjisi var. Yani bunların yaratmış olduğu bir kayıp duygusu, e, uzlaşamamanın vermiş olduğu kupalar döküldü hissiyatı, e, böyle bir durum var. Ya da zaten böyle bir kupa beşlisi yaşatmış taraflardan biri diğer tarafa. Anlatabiliyor muyum? Ve e, önümüzdeki günlerde bu yaşatılanla ilgili bir sen bana bunu yaşattın, sen de bunu, bunu bana bunu yaşattın şeklinde e, böyle bir eleştiri gibi bir enerji söz konusu. Ama her halükarda bir yaşanan hayal kırıklığı, eleştiri, uzlaşmacısız bir enerji, inat enerjisi söz konusu arkadaşlar. Ben şöyle dediğim gibi ikinci senaryoda özellikle kimileriniz için atıyorum zamanında size gerçekten kupa beşlisi enerjisi yaşatmış biri size doğru gelebilir ama siz bu kişiye eleştirel ve savunmacı bir enerjiyle de yaklaşabilirsiniz kimileriniz. Yani bana bunu yaşattın, çok geç artık şeklinde. Yani yine ama her halükarda yine uzlaşmayan bir enerji niteliğinde. Ama ağırlıklı enerji soracak olursanız bir şekilde bir sebepten biri ya da birileriyle yine bir uzlaşamama, eleştiriler, suçlamalar ve bunların yaratmış olduğu bir kupa beşlisi enerjisi olacak gibi gözüküyor. Ee, sevgili Oğlak Burçları. Zaten yaşandıysa da o enerji devam edecek gibi gözüküyor.
Son kartımızda da çok güzel, <laughs> şükür ki güzel kartlar çıktı. Şurası da güzel açıkçası. Bir de şuradaki kartımız seçim tercih kartıyla değnek altılısı kartı. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar hayatınızdaki herhangi bir konuyla ilgili öyle bir seçim ve tercih yapılıyor ki bu sizi ulaşmak istediğiniz başarıya, hedefe, e, zafere ulaştırıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım buna da. Tılsım sekizisi kartı. Özellikle bu iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili yapacağınız bir tercih ya da sizin lehinize birilerinin yaptığı bir tercih. Hani sizi seçmek, hani Pikachu seni seçtim gibilerinden, anlatabiliyor muyum? Ee, ama daha çok sizin yapacağınız bir tercih, akıllı bir yatırım vesaire niteliğinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu yapacağınız yatırım ya da işte tercih, e, iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili sizi gerçekten ulaşmak istediğiniz hedefe ve başarıya götürecek gibi gözüküyor. En azından e, insan ilişkileri konusunda belki de zorlu bir süreçten geçecek olsanız bile arkadaşlar, tılsıma dair konularda hedeflerinize ulaştığınız, doğru tercihlerin yapıldığı ve sonucunda bir zafer ve başarının elde edildiği bir dönem e, var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şimdi eğer bir kısmınız için e, bu bütün o çatışmalar vesaire birbirleri tek tek bir konuyla ilgili ise, tek bir olayla ilgili ise birbirinin devamı destekleyicisi nitelikte. Açıkçası bununla ilgili bakın kupa üçlüsü kartıyla evet bir düzelme, bir barış, uzlaşma durumu söz konusu olabilir ama olacak olsa bile bu sürecin gelmesi bayağı uzun sürecek ya da zorlu mücadelelerden sonra olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ayrı ayrı her da, ayrı ayrı kişilerle yapılan tartışmalar, çekişmeler vesaire ise de zaten bir tek şu şuradaki ego durumunda e, bir düzelme, bir barış, bir uzlaşma var. Onun dışında açıkçası yani sizin de enerjiniz bakın bu yönde. Yani sadece size doğru gelmiyor sevgili Oğlak Burçları. Hani şöyle bir şey var. Ben şimdi Oğlak Burcu'na bakacağım. Oğlak Burcu'nu baştan aşağı yağlayacağım diye tabii ki bir şey yok. O zaman Oğlak'ı da yağlasam, Kova'yı yağlayayım. O zaman kim hata yapıyor değil mi? Sonuçta karşınızda da başka biri var. Başka bir burçtan. Şimdi burada birazcık bu negatif e, ya da gergin enerjilerde açıkçası sizin de katkınız var. Tek taraflı olduğunu düşünmüyorum. En azından bazılarında bir kısmında, eğer tek konuyla ilgili değilse bu. E, O yüzden belki bunu dinleyip dinledikten sonra bir şekilde ama insanlara karşı ama kendinizle ilgili önlem almaya çalışmanızda fayda olabilir nacizane sevgili Oğlak Burçları. Bir de biri sizi gerçekten koruyor ve kolluyor ve sizi iyileştirecek, şifalandıracak bu kişi arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.